Evet arkadaşlar, az önce burada uçan bir tane kelebek gördük. Size daha yakınlaştırmak için yasak olsa bile gideceğim. Evet arkadaşlar.
Ben de geliyorum.
Gülce de geliyor.
Ben de gelmek zorundayım.
Ay Gülce.
Tabii tabii gelirim.
Ay Gülce dedim ya. Tabi tabi falan diyor Gülce şapşik şapşik.
Şapşik şapşik miyim? Sen de şapşiksin.
Ay Gülce diyorum 2 saattir ya. İşte. Gülce bir de şey dedi. Teyzem hangi kimsenin yüzü gözükmesin dedi. O yüzden yüzümüzü çekmemeye çalışıyorum şu an. Evet arkadaşlar. Aha bakın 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 bakın.
Ay.
Uçuyor arkadaşlar. Görebiliyor musunuz?
Ben şurada bir tane gördüm. Ay arı var.
Nerede?
Bak şurada.
Evet arkadaşlar. Arılar, bir şey, arı nerede? Gör.
Bak şurada şey konuyor. Bal alıyor.
Nerede?
Bak şurada.
Arkadaşlar bakın arı. Evet, çok korkunç değil mi?
Abi bizi kovalayan arı mı?
İkimiz de korkuyoruz. Bu sokan arı sanırım. Evet arkadaşlar, uçtuğunu da görüyorsunuz.